O sevimsiz pigme Memduh teklifi geri çekti. Sen de o yüzden sinirlendin, elin ayağın titriyor. Boş ver abi. Boş ver vallahi, gül gibi şirketimiz var. Yaşar gideriz. Ben zaten sana çok alıştım. Gitme sen de.
Kötü haber şu, artık gül gibi bir şirketimiz yok. Memduh abiye kurban olalım biz. Bugünleri görmüş herif bizi uyarmaya çalışmış ama biz de onu anlayacak kafa nerede? Hani bazıları diyordu ya her şirket doğar büyür. Heh, şimdi de ölüyoruz anlasana, ölüyoruz.
Kim ölüyor?
Finba ölüyor, Finba, Finba.
Niye ölüyor ya?
Biz uzun zamandır Selçuk'la gizli bir operasyon yürütüyorduk. Tamam arada bazı dalgalanmalar yaşadım. Beste'yle bu gitgellerimiz, kartanesinin tatsız hediyeleri falan ama çok şükür tekrar konuya dönmeyi başardım. Bak buradan sızan büyük bir kaçak vardı. Biz bu kaçağın peşine düştük Selçuk'la. Sorumlularını ve sebeplerini aradık ve sonunda bulduk. Bu şirketin içini boşaltmışlar. Posası kalmış, posası. Evet işte bunlar posa. Bak bunlar kalmış geriye.
Nasıl olmuş peki bu yani?
Şirketin hesaplarından yatırılması gereken hiçbir ödeme yapılmamış. Şirketten sürekli çıkış var ama yerine giren para yok.
Kim peki? Kimden şüpheleniyorsun?
Sence?
Parayla ilgili diyorsun. Şirketinde finans müdürü İlkay. İlkay mı?
Bravo, bravo. Aferin, kendine gelmeye başladın. Ama sadece İlkay bir maşa. O kullanışlı basit bir aparat. Bu şirketin içini senin ortağın Emir sömürdü güzel kardeşim.
Geldiğin günden beri Emir'e kafayı taktın abi. Emir böyle bir şey yapmaz. Gel gidelim birlikte soralım. Onun illaki mantıklı bir açıklaması vardır ya.
Ya zaten bütün darbeyi yapmaz dediklerimizden yemedik mi kızım? Sen akıllanmadın mı? Emir yapmaz, Emir yapmaz. Öyle de bir yapmış ki. Hem de nasıl yapmış biliyor musun? Şirketin kanını emmiş, kanını. O damarlarına pipeti sokmuş, incik kebabı gibi cuklata cuklata bitirmiş şirketi.
Ya sen neye dayanarak böyle bir şey söylüyorsun? Ben nasıl inanacağım buna? İnanmıyorum.
Al, al inanmıyorsun. Al. Al bu kırmızı, içi kırmızı olanları incele bakalım. İnanmıyormuş. Ey gidi, ah benim saf kardeşim, ah benim masum kardeşim, ah. Ben bilseydim erken gelirdim. Ben geç geldim ben. Ben erken gelecektim, bunların tepesine çökecektim. Benim kardeşim masum, saf gariban kız. Geldiler tabii, hiçbir şeye gıkını çıkarmıyor diye koydular önüne imza, koydular önüne imza.
Emir!
Arkadaşlar bir şey yok. Çok komik bir kedi videosu gördü, ona Emir'e izletecek. Siz işinize bakın.
Emir seni parçalayacağım Emir.
Sakin ol, sakin ol, sakin ol.
Seni mahvedeceğim. Bana bunu açıklayacaksın.
Merve
Kaçma,
Sakin ol,
saçmalama,
kaçma.
sakin ol, sakin ol abicim.
saçmalama ya, bir geri git. Ne yapıyorsun sen ya?
Sakin ol ya. Ya bana kendi sinirimi unutturdun ya. Bir sakin olur musun artık sen?
Evet bak Mesut haklı.
Sakin.
Sakin ol. Bir otur, bir konuşalım. Tavırlar hiç yakışıyor mu sana ya?
Ben sana yakıştıracağım ama her şeyin bir sırası var. Önce şu kız bir sakinleşsin.
Sakinleşemem abi, sakinleşemem. Bu adam benim geleceğimle oynamış. Ben nasıl sakinleşebilirim ya?
Tamam, haklısın ama bize yakışır şekilde yapacağız. Her şeyi üslubuna göre yapacağız, tamam mı?
Ya bir dakika, bir dakika. Ben mi senin geleceğinle oynamışım? Ya lütfen Merve. Bak çok çirkin suçlamalar bunlar.
Emir, Pişkin pişkin konuşmaktan vazgeç artık. Her şeyin farkındayız. Biz Ekmekçioğulları uyandık artık.
Ya siz Ekmekçioğulları neye uyandınız? Ne oluyor? Ne yapmışım ben?
Ben anlatayım, şöyle anlatayım. Abim şirkete geldiği ilk günden beri hep seni savundum.
Evet savundu.
Emir yapmaz dedim.
Yapmaz dedi, doğru.
Emir'in üstüne çok gidiyorsun dedim.
Vallahi öyle dedi.
Sen ne yaptın?
Ne yaptın sen?
Sen bu şirketi boşaltmışsın ya. Bütün paraları çalmışsın. Sen bunu nasıl yaparsın Emir? Sen bana bunların hepsini anlatacaksın. Ya da abim anlatsın. Anlat abi.
Ne var Engin ya?
Problem büyük abi.
Ne var ya? 10 gündür arıyorsun.
Bize tabela falan yapmıyorlar.
Abi.
Nasıl tabela yapmıyorlarmış bize ya? Engin sen konuşmayı mı unuttun desene. En fazla ürününüzü satan bayi biziz. Ya bir buçuğa 7 tabela yapacaklar. Ne kadar nazlandılar ya.
Abi sonra konuş.
Lanet olsun, tamam Mesut abim hiçbir malınızı dükkana sokmuyor da bundan sonra.
Emrin olur abi.
Hadi kapat, hadi kapat. Evet Emir Bey. Keser döner, sap döner, gün gelir hesap döner. Anlat bakalım şimdi ne yaptın bu kadar tabelaları?
Tabela mı?
Paraları ne yaptın? Anlat şimdi, bekliyoruz, adam akıllı anlat.